AK Parti Kütahya Milletvekili İshak Gazel'in Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Kütahya'nın sağlık turizm potansiyeli ile ilgili yapmış olduğu gündem dışı konuşma muhalefeti rahatsız etti. CHP Kütahya Milletvekili Ali Fazıl Kasap'ın Milletvekili Gazel'in açıklamasına yönelik eleştirileri şaşkınlık yarattı.
Meclis kürsüsünden Sayın Kasap da çıkıyor, yalan yanlış bilgilerle adeta diyor ki Kütahya'yı nasıl kötülerim? Nasıl Kütahya'da şu yok, bu yok diyerek yatırımcının kafasını karıştırabilirim hesabının peşinde, adeta bunun peşinde. Şimdi bir kere ben buna hiç şaşırmadım. Çünkü Sayın Kasap'ın kılavuzu kim? Kemal Kılıçdaroğlu. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu da Türkiye'ye yatırım yapacaklarla alakalı böyle tezviratta bulunmuyor mu? Türkiye'ye yatırımcı çekmeye çalıştığımız ülkelere parmak sallamıyor mu Sayın Kılıçdaroğlu da? Deutsche Bank'a tehdit savurmadı mı? CHP zihniyeti bu ülkede her şeye ket vuran, her şeyi engelleyen ve her şeyin önüne geçmeye çalışan bir zihniyet. Dolayısıyla buna biz hiç şaşırmadık.
Partisinin il teşkilatı bayramlaşma töreninde konuşan AK Parti Kütahya Milletvekili İshak Gazel, Milletvekili Kasap'a cevap verdi. Kendisi bir dönem hastane yöneticiliği de yaptı. Üstelik doktor. Bunları bilmesi gerekiyor ancak bilmezden geliyor dedi. Kütahya'nın fizik tedavi ve rehabilitasyon alanında Türkiye'de sayılı iller arasına girdiğini söyledi.
Kütahya'mız fizik tedavi ve rehabilitasyon alanında Türkiye'de gerçekten sayılı iller arasına girdi. Yeni açılacak hastanemizle birlikte de bu konumunu güçlendirecek. Esasen bir dönem Ali Fazıl Kasap'ın kendisi de Kütahya'da hastanede yöneticilik yaptı. Kendisi de doktor. Bunu çok iyi bilmekte. Kütahya'nın fizik tedavi ve rehabilitasyon konusunda gelmiş olduğu konumu çok iyi bilmekte. Ancak maalesef bunu bilmezlikten gelmektedir. Şimdi diyor ki o konuşmasında şöyle diyor. Kütahya'da bir tane fizik tedavi ve rehabilitasyon hastanesi var. Ona da AK Parti döneminde bir yatak ilave edilmemiş ve hiçbir katkıda bulunmamıştır diyor. El insaf. Şu anda bile 473 yatak kapasitesi olan iki tane fizik tedavi ve rehabilitasyon hastanemiz bulunmaktadır Kütahya'da. İlki Yoncalı'da, ikincisi de Sağlık Bilimleri Üniversitemizin kampüsünde içerisindeki hastanemiz. Toplam şu andaki yatak kapasitemiz 473.
Her ne kadar Sağlık Bilimleri Üniversitesi kampüsündeki hastanemiz korona döneminde, salgın döneminde pandemi hastanesi olarak kullanılmış ise de artık tekrardan normale de dönmek üzere.
Yoncalı'da yapılan hastanenin Türkiye'de bir kaplıca bölgesinde yapılan müstakil tek rehabilitasyon hastanesi olduğunu belirten Milletvekili Gazel, bu projenin başka bir örneğinin bulunmadığını dile getirdi.
Yoncalı'da yapılan şehir rehabilitasyon hastanesi, Türkiye'de bir kaplıca bölgesinde yapılan müstakil tek rehabilitasyon hastanesidir. Bu projenin başka bir örneği de şu anda yoktur. Çağdaş mimarisiyle, modern yeni teknolojik cihazlarıyla da şehrimizin bir markası olacaktır. Üstelik Sayın Ali Fazıl Kasap'ın herhalde Tavşanlı'da açılacak, açılışına sayılı günler kalmış. Günler kalmış. 100 yataklı fizik tedavi ve rehabilitasyon hastanesinden de haberi yok galiba. Onu da söylemiyor. Daha doğrusu haberi var da muhtemelen görmezden geliyor. Onu da söylemiyor ve böyle bir tezviratla maalesef milletimizi yanıltıyor.
Kütahya'nın fizik tedavi ve rehabilitasyon hastanelerini tek tek sayan Milletvekili Gazel, CHP'li milletvekiline böyle bir hastane altyapısı kendi etrafımızdaki şehirlerin hangisinde var diye sordu.
Şimdi ben kendisine soruyorum, Ali Fazıl Kasap'ın. Meclis kürsüsünden yapmış olduğumuz konuşma Kütahya'nın sağlık turizmi potansiyeliyle alakalı bir konuşmaydı ve AK Parti hükümetleri döneminde yapılan altyapı çalışmaları ile ilgili bir konuşmaydı. O kadar fizik tedavi ve rehabilitasyon hastanesi saydık Kütahya'nın içerisinde. Şu anda mevcut ve yapılacak hastaneler, açılışına günler kalmış hastane. 4 tane hastane saydık. Böyle bir hastane altyapısı kendi etrafımızdaki şehirlerde nerede var? Yani bunu gerçekten Sayın Ali Fazıl Kasap'ın özellikle cevaplanmasını istiyorum. Eskişehir'de mi var? Afyon'da mı var? Balıkesir'de mi var? Manisa'da mı var? Hatta İzmir'de mi var? Yani müstakil bir fizik tedavi hastanesi etrafımızdaki şehirlerde nerede var? Bunu bir kendisinin cevaplamasını istiyorum. 100 yataklı bir tek branş hastanesi gösterebilecek mi etrafımızdaki şehirlerde? Bunu da bir cevaplamasını istiyorum.
AK Parti iktidarları öncesi Yoncalı Fizik Tedavi Hastanesi'nin resort otel gibi çalıştığını anımsatan Milletvekili Gazel, gelinen noktaya dikkat çekti.
Yoncalı'daki fizik tedavi hastanesi, burada teşkilatımızın eski mensupları ve milletvekillerimiz de var. Gayet de iyi biliyorlar. Daha doğrusu bütün Kütahyalılar biliyor. Eskiden AK Parti iktidara gelmeden önce bir hani böyle resort otel gibi çalışan bir hastaneydi burası. Bunu Yani yaşamayan yoktur herhalde, herkes biliyordu yani, bu daha yakın geçmişte olan bir şey. AK Parti iktidara gelmeden önce başlangıçtaki buranın yatak kapasitesi de 160 civarındaydı. Şimdi burayı AK Parti iktidara geldikten sonra özellikle 2010 yılında ve 2014 yılında iki sefer büyük bir restorasyona tabi tuttuk. Ve yatak kapasitesi şu anda bu hastanenin 250 sayısını buldu. Yani bu iki büyük AK Parti döneminde yapılan rehabilitasyondan sonra. Yani bütün bunlar ortadayken, kendisi bir hastane yöneticiliği de yapmışken, bu işleri bizzat takip etmiş bir insanken meclis kürsüsünden şunu söyleyebiliyor. AK Parti döneminde bir tane yatak kapasitesi artırılmadı. Bununla da kalmadı değerli arkadaşlar. Bu Yoncalı'daki hastanenin 2010 ve 2014 yılında yapılan restorasyonlarından sonra havuzları tamamen yenilendi. Son derece modern cihazlar bu hastanemize iletildi ve bunların hepsi başka bir dönemde değil, AK Parti döneminde yapıldı.